Merhaba arkadaşlar, MaçAnı kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesiyle birlikteyiz. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor. İnşallah Fenerbahçe'nin puan kaybettiği bir maç olur ki yine. Zaten karışıklar daha da karışırlar inşallah. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım maçta bizi neler bekliyor.
Bir orta şansı daha. Kerem havalandırdı içeriye. Kerem faul daha yakın topa.
Geliyor, geliyor. Dikkat et.
Archie Brown. Archie Brown top oyun alanında kaldı dediğim anda faul yapan Brown.
Faul. Faul. Ne itiraz ediyorsun? Omuz attın zaten adama. Daha ne faul işte.
Oyunu durdu.
Önlerinde kaldı top.
Talisca.
Vurduğu topa kaleci kaleci aldı
Talisca kaleye baktı. Vurdu. Direkt dibinden dışarıya.
Bala götü
topu.
Anderson Talisca.
atıyordu yemin ediyorum.
Kaleci aldı topu.
Maçın en etkili şutlarından biri maçın.
Yani yüzde yüz golü atamadılar.
Şu ana kadar işte köşeyi düşünüyor ama az farkla atıyor topu.
Asensio atamadı.
İsmail'den önce Santuri dokundu.
Koş lan. Lan bir koşun koşun.
Ayak yolda Oosterwolde.
Koşmamaya yemin etmişler ya.
Yo, Beleşoğlu yönetiyor normal oğlum.
Skriniar. Pres devam ediyor Storm'dan.
Yani
Sağ kanada topu gönderdi. Önde hareket alanı buldu Nelson Semedo.
az Fenerbahçeli adam.
Nene.
Ya otuz beş dakika boşa.
Asensio sağ kanatta.
Vereceğimiz hiçbir tepki yok.
Karşısında.
Yayınlayabileceğimiz bir şey de yok. otuz beş dakika bomboş neredeyse.
Asensio. Nene. Semedo. Orta. Ceza alana doğru. Bünyamin. Çevirdi kafayla.
Fener orta yapıyor.
Sol kanattan yükleniyor Fenerbahçe.
Antalya karşılıyor.
Archie Brown vurdu yüzünü kaleye.
Ya Antalya hata yapmazsa gol yemez ama hata yaparsa gol yer.
Açıyı buldu. Kaleye baktı. Vurdu Out. Archie Brown.
Eğer Antalya hatalı paslar falan verirse gol yer.
Sağ ayağıyla kaleyi yokladı. Üstten avlandı.
Yoksa Fener'in gol atması çok zor.
Valla çok sakin maç geçiyor yani.
Fener bastırıyor bastırmaya.
Kapatma çabası Asensio'da. Storm aldı. Ceza alana girdi. Sol ayak kaleye baktı. Vurdu. İkinci hamle ve son anda. Oosterwolde.
Vay be.
Maçın en net pozisyonu bu.
Lan bu tarafa versen gol olacak be.
Önce Ederson. Asensio pozisyonu bozmak istiyor. Yeterli olmuyor.
Şuraya pas versen gol be.
İşte yaşananlar Oosterwolde. Storm'un vuruşu Ederson'dan kritik bir kurtarış. Ve devamında ikinci kritik hamle. Jayden Oosterwolde.
Neredeyse gol olacaktı ama yapamadılar. Kornere attılar. Bomboş ya, verse gol olacak arkadaşına. Vermiyor.
Faul karşısında tekrar İsmail'e. İsmail topuna müdahale.
Hadi hızlı çık.
Ani atak şansı yine buldu.
Çok iyi. Çık yürü.
Ekip şimdi Storm taşıyor topu.
Yürü oğlum, aklını kullan. Geçersin.
Fenerbahçe savunması yerini almaya çalışıyor.
Bir destek verin adama.
Geriden Soner'in desteği var. Soner pas bekliyor. Önü kapandı Storm. Bünyamin.
Arka topuk pası yapsaydı.
Çok yavaş kaldı ya.
Fenerbahçe savunması yerini alırken Antalyaspor'da hücumda çoğalma şansını yakaladı dediğim anda Anda Streek'le
Ya. Arkadaşlar çok kötü bir iki yarıdan sonra inşallah ikinci yarı daha çok bizi futbol bekliyordur. Çünkü neredeyse bir iki tane pozisyon dışında herhangi bir şey neredeyse yoktu. Hani Antalyaspor'un bir iki pozisyonu, işte Fenerbahçe'nin devamlı orta yapıp vuramayışı. Bakalım bizi ikinci yarı neler bekliyor. İnşallah bol gollü bir mücadele olur. Gerçekten ilk yarı sıkıldık. Yayınlayacak hiçbir şeyimiz yok neredeyse. Tepki verecek bir şeyimiz de olmadı. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor. İkinci yarı başlıyor. Antalyaspor'a başarılar diliyoruz. İnşallah Fenerbahçe puan kaybeder. Hadi ikinci yarıya geçelim. O ne be?
şimdi orta. Nere? Nere geldi?
Gol attırsaydın.
Al.
Vurdu. Kaleci ikinci hamle gol pozisyonu ve son anda
Helal, aferin, aferin. Ama nasıl bir hata bu ya?
Vallahi hata değil o canım. O hata değil bence.
Bildiğin gol atsın diye önüne verdi ya.
Evet, aynen, aynen. E, Fenerbahçeli. <laughs>
Bu ne ya? Hiç kimsenin olmadığı yere pası nasıl atmayı becerdin?
İsmail'de.
Kendi ayağındaki topu, ayağındaki topu verdi ya.
Abi tek topla ver gitsin ya. Yok tek topla oynayacak bir şey yapacak, bu kadar basit ya.
Streek karşısında Asensio ile pas açıyor Kerem. Asensio tekrar sert gönderdi içeriye doğru. Karşılıyor Giannetti.
Ya Fener'e yatacaksanız verin de atsın adamlar ya.
Çizgide Van der Streek.
Allah Allah.
Bir zorlayan bir pastı. Cuesta ayağından çıkarıyor topu.
Abi ne gereksiz paslar bunlar ya.
Osemode.
Faul. Ya itip çekiyor, sarı kart.
Kart kart.
Fenerbahçe.
Sarı kart. Aynen aldı, çekti, indirdi ya.
Geç. Sarı kartı gösteriyor zaten.
Kerem'e doğru. Pas yerine bulunuyor şimdi Balet.
Ne var?
Hakem. Antalyaspor oyuncularının itirazı var. Balet'in yanına yöneldi ve bir sarı kart ona.
Bir izleyelim mi bu pozisyon tekrar?
Mücadelede dördüncü sarı kart. Antalyaspor'da kart gören üçüncü isim. Yaptığı bu faul sonrasında Balet.
Faul.
Ayağına basmış.
Faul. Ne var dedik de faulmüş. Neyse.
Yine ortaya dönmek istiyor. Kenneth Paul rahatsız ediyor onu. Kaybetmedi ilk anda. Sapuri de geldi. Sapuri
Ya yok bir şey, yok yok.
işaret ediyor Ali Yılmaz.
Yok abi çok basit faul ya.
Müdahale Cikia'dan nereye yerde?
Baba.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Ne penaltı verdin orada?
Dakika altmış iki.
Kendi kafayı indiriyor aşağıya.
Antalyaspor oyuncular hakemin yanında. Yoğun itiraz var şu anda Antalyaspor oyunculardan.
Var bakması lazım.
Pozisyondan sonra değişik açılardan izleyeceğiz.
Kafa hizasında bir vardan izleyelim bakalım.
Kaptan Bünyamin hakemin yanında. İşte pozisyon. Kenneth Paul, Nene arasında yaşananlar.
Tam gözükmüyor ki. Neye kafasını tuttu?
Bu arada itirazdan dolayı şimdi yanındaydı kaptan Bünyamin.
Buna verirler penaltı. Kesin. Fener çünkü.
Eğiyor ama kafayı.
Elinde bir kart daha var. Evet.
Bünyamin kalkıyordu. Kamerasından şimdi pozisyonu izliyoruz.
Değmemiş bile. Bir şey yok.
Seçemiyorum ki ben.
Değmemiş, değmemiş. Topa ayağını kaldırmış, değmemiş.
Evet.
Oyuncuların daha sakin olmasını istiyor hakem.
Yani kafaya geldiyse penaltı tamam.
Kafaya gelmedi canım.
Ama kafaya eğdi mi
İşte az önce yaşananlar Kenneth Paul'la devre arasında.
Yok yok, kafaya gelmedi. Kafaya eğmiş. Ve penaltıya verecek. O kesin, ben sana söyleyeyim.
Evet, penaltı noktasını bir kez daha
penaltıyı verdi. Demek gelmiş.
Verecek, ben sana dedim.
Demek ki gelmiş.
V A R kontrolünün ardından Ali Yılmaz.
Ya Fener için verecekler ha, Allah Allah.
Fenerbahçe az sonra penaltı vuruşu kullanacak.
Gidip izletmeye bile bak, bir şey yok aslında.
Çizgi üstü diye baktı herhalde.
İçeriye düştü, yeter. Biraz şey var herhalde.
İşte bu da bir başka açı.
Sonra topa vurmuş.
Neyse yani normal tehlikeli hareket de işte.
O da kafayı eğmiş.
Julian Cuesta yerini alacak az sonra ve Talisca.
Ha yine Talisca. Aynı köşe. Sağ alt.
Julian Cuesta, Davinson Talisca karşı karşıya.
Bakalım farklı yere mi atacak, yine sağ alta mı atacak?
Aynı yere atar.
Hakem işaretini vermek üzere. O işaret geldi.
Hadi kaleci.
Ortaya vurabilir.
Hadi kaleci. Hadi.
Talisca. Geliyor topun üzerine.
Hadi. Hadi.
Talisca geldi, vurdu, gol attı.
Bu sefer olacak
Bu sefer
Talisca attı, altı gol
dedim sana.
farklı yere at.
altmış beşinci dakika. Talisca.
Kalecinin oraya yatacağını biliyordu.
Hiçbir şey oynamadığı maçta bir yanlış hareket penaltı.
Antalyaspor önünde takımını bir sıfır öne geçiriyor.
Yani penaltıda yüzde seksen penaltı. Şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Talisca'yı kutluyor. Top ve kaleci ayrı köşelerde.
Ama V A R'a gidip izlemesi gerekiyordu. Bu olmaz böyle.
Temas varsa var, müdahale etmiyor.
Aradan dönemedi arkadaşına. Karşıladı Giannetti.
Güzel hızlı çık işte. Abi neyin çalımını yapıyorsun orada?
Evet.
Allah Allah, neyin çalımını yapıyorsun ya?
Üstünlük sağlamış vaziyette.
Yanında adam var, şey var, pas vereceğine çalım yapıyor ya.
Etkili değil.
Archie Brown çöp çöp.
Adamın önüne gelirse tabii topu alırsın.
Pas versin, sağında solunda adam var.
Evet. Veremedi. Baskıyı anında yaptı çünkü.
Topu uzaklaştıran isim Giannetti oluyor. Yine İsmail. Bu bölümde
Ya helal olsun valla. Fener'e mi helal olsun diyeyim, Antalya beceriksizliğine mi şey yapayım, laf edeyim?
Archie Brown süratlendi. Sıyrıldı rakibinden yerden gönderdi.
Antalya müsaade ediyor canım.
Giannetti. Sapori.
Ya hiç mi pas yapamazsın?
Alyan'dan şans arıyor şimdi Antalyaspor.
İkinci pası yapamadılar ya.
Sapori'den sol kanada doğru.
Yaptırmıyorlar.
Orada topla buluştu.
İyi defans yapıyorlar.
Nicolas Storm.
İyi bastırıyor, iyi baskı yapıyor Fener.
La Antalyaspor'un bak karşılarda oynadığını yeni görüyorum ha neredeyse.
Topu kazanıyor Antalyaspor oyuncular.
Hadi bir tane düzgün topla çıkın be.
Şimdi topu çıkma arayışında Cornelia.
Bir tane ya.
Çok şık bir hareket. Az önce Doğukan'dan.
Bir tane lan.
Şimdi de atak yönünü sağ kanat olarak belirledi.
Bir tane düzgün atak göreyim Antalya'ya.
Barret sokuldu.
Bonet'in pası. Yohan Bonnet içeride.
O geri verecek.
Kenneth Paul uzak bölgede.
Orta yok.
Cisse. Doğukan.
Orta yok.
Uzak mesafeden kaleyi yok diyor ama.
Ya yok artık ya.
<laughs> Ya oynuyormuş gibi yapıyorlar.
Yok artık, bırak Allah aşkına ya.
Sen de hayret bir şeysin ya.
Mantıksız olacak tek hareketi yapmak nasıl bir şey ya?
Oynuyormuş gibi ya. Emre Belözoğlu bu. Beleşoğlu ya. Sen yenin demedi ki takımına.
Üstten dışarıya.
Gol girse gerçekten muhteşem bir gol olacaktı.
Marco Asensio.
Ha, öyle olacaktı.
Yani bu yarıda gördüğüm en güzel hareket bu oldu.
Açıdan önce ardından bu vuruş. Az farkla top dışarıda.
Çok güzel yere attı. Milimetrik Asensio. Yani bu yerdeki tek gördüğüm iyi hareket, güzel hareket buydu.
Ve topla buluştu. Cisse karşısında sert gönderdi. Kaleciden sekti. Bir kafa gol!
Tah!
doksan artı ikide. Szymański. Oyuna girdi, golü attı Szymański.
Szymański oynuyor muydu be?
Fenerbahçe farkı ikiye yükseltti. Sebastian Szymański.
Kaleci bütün maç hata yapmadı, yapmadı, yapmadı. Son dakika artık.
Girme çabası o bölgede. İki takım oyuncular arasında. Top girip geliyor bu arada. Skriniar'a sarı kart.
Skriniar vurdu. Kırmızı kart aslında.
O, o mu yaptı oradaki hareketi?
Skriniar'ın itirazı var.
Bir daha bir izleyeyim ama ben anlamadım.
Sarı kart Milan Skriniar.
Skriniar sanki iki futbolcu birbirine girmiş gibi gördüm ben. Skriniar değil de.
Ligdeki son iki golü kafa vuruşlarıyla geldi.
Basmış ha.
Skriniar basmış.
Bolu Futbol Kulübü geçen sezon ve bu maçta Antalyaspor
İkisine birden basmış bir de.
Hem kendi futbolcusuna
Hem kendi futbolcunun hem de şeyi.
daha önce attığı on iki golün hiçbiri kafa vuruşuyla gelmemişti.
ikisine de basmış.
Ve biraz önce doksan artı ikide kafa vuruşuyla rahatlattı Sebastian Szymański.
İkisine de basmış. Bak ikisine de ama önce şeye basmış. Kırmızı rengine basmış.
Hmm, ikisine de basmış.
Hak etmiş sarı kartı.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'nin top oynamadığı, Antalyaspor'un sahada olmadığı bir maçın sonuna geldik. Fenerbahçe penaltıdan Talisca ve son dakikada Szymański'nin kafa golüyle iki sıfır maçı kazandı. İki hafta beraberlikten sonra bu hafta üç puanla tanışmış oldu. Artık Nice maçında Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.